Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Bugün sizlere yay burçları için Mart ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar kişisel bakım istiyorsanız da bakımlarımız randevuludur, bilginiz olsun. Evet, bakın çok kısmetiniz var. E, maddi anlamda rahatlayacağınız bir zamandasınız ve paralarınız burada e, parça parça düştü. Dışarıdan alacağınız paralarınız ya da çoktan beri beklediğiniz bir paranız varsa bu size gelecek arkadaşlar. Kısmetiniz taştı burada. Ve bir balık var burada. Büyük bir balık var. Bir işle alakalı da anlaşma yapabilirsiniz bu dönemde. Yani uzun süreden beri koşturduğunuz bir işiniz varsa ya da hani olmasını istiyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu bir yeni bir yer açmayla alakalı olabilir ya da bir müşteri peşindeyseniz bu olacak arkadaşım bu dönemlerde. Ve fincanın dibinde ikili bir görüşme var. Bu görüşme de sizin için çok önemli olacak. Bu işle alakalı görünüyor ve arkasından da bağlantılı bir işiniz daha olacak gibi. Evet, e, maddi konularda gerçekten e, bolluk bir bereket var. E, bu hafta, bu Mart ayının son haftasında şansınız açılıyor arkadaşlar. Öncesinde belki sorunlarınız, sıkıntılarınız devam etti. Ya da işte inişli çıkışlı durumlarınız oldu. Hem maddi hem manevi. Biraz böyle endişeli çıkmışsınız bakımda ama bu hafta ne olacaksa rahatlayacaksın, keyfine varacaksın bu durumun ve iç huzuru bulacaksın arkadaşım. Bir bayan seninle alakalı bir konuşma yapıyor, bir dedikodu yapıyor gibi. E, bu kişi bu kişiyle iletişim halindesin. Şu anda bir iletişimin var ama sen göremiyorsun bu insanın bu yönlerini. Senin arkandan konuşan birisi bu. E, iş ortamında da olma ihtimali yüksek. Bak sen beni dinlerken anlayacaksın kim olduğunu aslında. En çok nerede vakit geçiriyorsan orada gibi, çalışmıyorsan da çevrenden iletişim kurduğun birisi olabilir, arkadaşın gibi. Evet arkadaşlar, burada e, senin bir sıkıntın var, sağlık sorunun var gibi ve doktora gideceksin. Bu bir kasık kısmı idrar yoluyla alakalı olabilir ve mide yanmaların da var gibi, midene dokunan, yediğinle içtiğinle alakalı sıkıntıların da olabilir. Doktora gidip gel yapacaksın bu durumlardan dolayı ve e, yarım baş ağrıların var. Şu sıralar bir düzensiz uyku hallerinde olabilir senin. E, düzenin bozulmuş gibi sanki. Stresten dolayı da olabilir. Bir şeyleri stres edip uyuyamıyor da olabilirsin. Ya da işte Ee, Ramazan'dan dolayı da olabilir arkadaşlar. Ama düzene gireceksin. Tekrardan e, eski düzenine girecek görünüyorsun. Burada bir insanın sana baktığını e, merak ettiğini ama bu bir bitiş yaşadığınız birisiyle alakalı olduğunu görüyorum. Yani bununla siz ayrılmışsınız, kopmuşsunuz ama gözü senin üzerinde. Araştırıyor seni gibi, gözlemliyor seni gibi. Hani gizemli bir bakışı var. Ee, ama sen bitirmişsin sanki. Yani bitirmediysen bile arkadaşım umudun yok senin bu insandan, düzeleceğinden. Çünkü gelgit yapan birisi ve sıkça bunu yapmış sana. Artık seni yormuş ya da istemiyorsun artık. E, bu insan bunun farkında ve e, bir şeyleri düzeltmeye çalışacak ama sen istersen olacak bu. Sen istemezsen olmayacak arkadaşım. Bir çaba emek göreceksin. Gözyaşı döküyorsun. Ee, yani biriyle tartışma yaşamış gibisin de gözyaşı döküyorsun, üzülüyorsun. Bu kişi kimdir bilemem. Ama senin için önemli olan birisiyle bir tartışma yaş- yaşanmış sanki ya da yaşanabilir bak bu hafta. Çünkü bakım yakın geçmişi de gösterir, ileriyi de gösterir. Zaten bir haftalık sürece niyet alıyoruz. Olabilir de. Ee, değer verdiğin bir insan seni bir hayal kırıklığına uğratabilir bu hafta. Yani yapmaz dediğin bir şeyi sana yapabilir arkadaşım. Biraz gözü açık ol ve fark et. Fark edeceksin zaten. Bu hafta demek ki e, kim sana yanlış yapacaksa fark edeceksin. Kim sana yalan söylerse fark edeceksin. Göremediklerini görürsün. Evet, e, yeni bir başlangıç olabilir. Sana birisi daha e, yani nasıl desem aşk anlamında sana birisi bir hayranlıkla bakıyor. Seni çoktan beri beğenen birisi ve platonik olarak görünüyor. Fakat sen bu kişiyi fark etmiş olabilirsin. Ee, ya da sen böyle mi birine bir şey duyuyorsun? Burada bir platonik bir durum hissediyorum. Hangi taraf birbirine duyuyorsa bu bir açığa çıkabilir arkadaşım bu dönemde. Ama karşılıkta alınabilir diyor bakın. Yani bu durumun önü de kapalı değil. Sen bir bekleyiştesin. Uzun süreden beri bir para bekliyorsan, alamadığın bir paran varsa gelebilir bu dönemde. Günü yaklaşmış ya da bu da seni rahatlatacak gözüküyor. Baş harfi A olan birisinden de bir yakınlık göreceksin. E, arkanda duracak senin. Baş harfi A ama e, ve ateş burcundan hissettim. Bu kişi kimisi ateş, e, koç, aslan, yay olabilir. Evet, yeni bir başlangıçlar olacak senin hayatında. Yeni bir e, yaklaşım göreceksin. E, teklif alabilirsin. Yeni bir işe teklif ya da yeni bir duygusallık oluşabilir bazılarınızın e, hayatında. E, fakat bakım diyor ki eğer bir engelin varsa, yani aklında birisi varsa kabul etme.
Bak, ilişki açısından bu olacaksa, yeni birisi sana bir teklif edecekse, aklında birisi varsa kabul etme, çünkü kafan çok karışabilir, karma yaratabilirsin. Bu durumda sana iyi gelmeyebilir. Ama hayatımda birisi yok diyorsan da bu dönem biraz dikkat etmeni isteyeceğim. Ee, bu kişi yanlış insan olabilir. Ya da bir tanımaya çalış arkadaşım. Hemen kapılma, hemen böyle inanma. Bir tanımaya çalış derim ben sana. Çünkü tekrardan geri gidebilir. Yani ya da seni üzebilir bir konuda. Kısa süreli bir beraberlik olabilir diyor bakın. Kelebek çıktığı için bu şekilde anlatıyorum. Kapılmadan tanımaya çalışabilirsin arkadaşım. Evet, biraz da tabağa bakalım. Bak, çok kısmetim var, çok şansım var ve sıkıntın aktı gitti. Yani ne konuda sıkıntı yapıyorsan arkadaşım, maddi olsun, manevi ya da ilişki konularında olsun, rahatlayacaksın. Bak, kutlama yapacaksın. Gerçekten kısmetin çok açık bu hafta ve maddi yönlerden de rahatlayacaksın. Daha bakımı başlarken e, kısmetlerin döküldü arkadaşım. E, dışarıdan alacaklarını alacaksın. Birine bir para vermiş olabilirsin, borç. Bunu da, bunu da alabilirsin bu dönemde. Yani güzel şeyler olacak ve ikili muhabbetler çıkmış. Burada küs olduğun bir insanla karşılıklı görüşme yapabilirsin. Bu ille de ilişki için demiyorum. Küs olduğun bir arkadaşın olur, ailenden birisi olur. Ya da ilişkin de olabilir tabii. Hayatında küs olduğun kişilerden bir yaklaşım görebilirsin. Karşılıklı görüşebilirsin. Bir yüzleşme olabilir bu dönemde. Bir de değişim istiyorsun. Bir yere mi gitme düşüncem var? Şehir değişimi mi bu? Yoksa taşınma mı? Bu gibi konular bazılarınızda gündeme gelecek. Ne yapmak istiyorsan da önün açık arkadaşım. Bir düzenin burada bozulabilir ama tekrardan bir düzende kurabilir diyor bakım. Kariyerde yükselme durumlarınız var. E, ilerliyorsunuz. Kariyerinizde yeni bir işe girdiyseniz alışacaksınız buraya. Asla pes etme diyor bakım sana ve bir, bir yere bir başvuru yapmış olabilirsin ya da yapacaksın. Bu başvurunda sana güzel bir sonuç verecek. Kursa mı gidiyorsun? Neyin kursu bilemem. Ehliyet kursu olabilir, başka bir şey olabilir. Sonuç güzel olacak. Başaracaksın. Okuyanlar için güzel bir dönem. Sen bir zoru başaracaksın okuyorsan arkadaşım. Ama odaklan. Kafanda biraz takıntılar var, biraz stres var. Ee, biraz bunları bir arkana bırakman lazım arkadaşım. Yani sınav haftansa ya da önemli bir haftadan geçiyorsan okulla alakalı odaklan. Evet.
Kalbinde bir yorgunluk var. Sevdiğin insanlar seni kırmış, yormuş olabilir ama her şey düzene girecek. Sen güçleniyorsun. Yanlış insanları görüyorsun. E, hayal kırıklıkların olduysa bunların yaşanması gerekiyormuş senin görmen için arkadaşım. E, hepimizin hayatında olabilir. Ama ne oluyorsa hayatında doğru şeyler olacak. Doğruların gelmesi için ya da iyilerin gelmesi için olacak. Bunu sakın unutma, bırakma kendini. Evet. Para ihtiyacın var. Bir niyetin var senin ve para toplamaya çalışacaksın. E, niyetin ne olabilir? Ev, araba olabilir. Almak istediğin bir niyetin var senin ve bununla alakalı bir para toplayacaksın. Belki de kredi bile çekebilirsin. Ama kesinlikle sen istediğini yaparsın arkadaşım. Adımını ona göre at. Yani istediğin şeyi erteleme, geciktirme. Borca girerek de bir şeyin sahibi olma ihtimalin çok yüksek. Ama korkma da endişelenme de diyor bakım. Sen yaparsın diyor sana. Yeter ki iste. Evet. E, birisi senden destek isteyebilir, yardım isteyebilir. Maddi anlamda ama e, çok bir şey değil de zora düşmüş bir yakının ya da bir arkadaşın olabilir. Durumun varsa ver arkadaşım ama hemen geri alamayabilirsin. Bunu da önceden söyleyeyim sana. Bu senin için sorun değilse verebilirsin. Evet. Güzel bir dönem seni bekliyor. Güzel bir haftadan geçiyorsun. Tez canlı olma, acele kararlar verme. İçine sinmeyen hiçbir konuda e, acele kararlar verme. Kafana yatan her şeyi yapabilirsin. Adımlarını atabilirsin. Burada bir dua var. Dua ettiğini ya meditasyon ya olumlama yaptığını görüyorum. Ve güzel bir sonuç alacaksın. Neyi tam anlamıyla yapıyorsan, düzenli yapıyorsan. Ve arkadaşım sevdiğinde seni seviyor gözüküyor. İster küs ol, ister beraberlik devam etsin. Eğer ki küssen o da üzgün gibi. Hatalı olabilir ama diyor ki bakın, e, gönlünü almak isteyebilir, adım atabilir. Ego ve gururu bir kenara bırakın ve konuşmaya çalışın diyor. Eğer sen bu adımı alırsan arkadaşım. Güzel giden beraberliklerde de daha güzel böyle muhabbetleriniz artacak. Böyle bir yerlere gideceksiniz beraber baş başa. Ee, özel günler olabilir aranızda arkadaşlar. Ve duygusallaşacaksın sanki bu sıralar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.